Covid on dokuzla mücadeleye geçelim. Aşılamada şimdi hedef gençler.
kırk yaşındayım. kırk yaşından beri yaşamadığımı yaşadım bir anlık. Soluk alamadım, nefes alamadım. Çok zor, çok. Ben aşı vurulmadığım için on beş günden beri böyle yatıyorum.
Kocaeli'de yaşayan Emine İçgöz'ün aşı pişmanlığını Sağlık Bakanı Fahrettin Koca paylaştı. kırk yaşındaki kadın on beş gündür yoğun bakımda yaşam mücadelesi veriyor. Son yirmi dört saatte iki yüz otuz iki vefat, yirmi yedi bin altı yüz altmış üç yeni vaka kaydedildi. Sağlık Bakanlığı tablonun kontrol altına alınabilmesi için yeni formüller arıyor. İnternet fenomenleriyle aşıya teşvik için işbirliğine hazırlanıyor.
Tek başına yeterli olur mu? Aslına bakarsanız temel sorun burada e, aşı tedirginliğini aşabilmek. Bunun için de sadece sosyal medya fenomenleriyle bağlantı kurmak değil, anne babaların bu konuda ikna olmaları, çocukları için aşı tedirginliğinin ortadan kaldırılması gerekiyor.
Sağlık Bakanlığı'nın bu formüle iten vakaların yüzde kırkının yirmi üç yaş altı gençlerden oluşması. Aşılama oranı bu grupta düşük. Zaten toplumun genelinde de çift doz aşılama yüzde elli yedide takılıp kaldı. Üstelik Sinovac aşısına olanlara ikinci doz da yetmiyor. Üçüncü doz aşısına olanların günlük sayısı seksen bir ilde sadece kırk bin.
Aslında bakanlığın yapması gerekli olan hangi durumda olan insanın hangi aşıyı hangi tarihlerde yaptıracağına yönelik bir algoritma yayınlayabilmek. Ama tamamen loto oynar gibi insanlar e, e-nabız sistemlerine giriyorlar. Acaba bana aşı çıktı mı, çıkmadı mı?
Enfeksiyon hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Bülent Ertuğrul'a göre böyle devam ederse Türkiye'yi salgında zorlu aylar bekliyor.
Bizim korkumuz bu pandemi sürecinin üzerine bir de influenza yani grip ve diğer solunum yolu virüslerinin de eklenmesi. Biz sağlık çalışanları açısından ne yazık ki bu kışta zor geçecek. Bizim açımızdan zor geçen kış elbette toplum açısından da zor geçecek diyebiliriz.
Bu kadar der, der, derdi yakalanacağımı bilseydim vurulmak isterdim. Görüyorsun, soluk cihazından zor oluyorum nefesim. Aşınızı vurun. <laughs> Aşınızı vurun. Benim yaşadıklarımı yaşamayın.